Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün biz Anti'nin 3. versiyonu Mega Anti gelecek. Mega Anti'nin burada zaten fotoğrafı var. Böyle değişik güçlü bir robot. Bu sezonlardan birinci sezona Mega Anti'nin birinci sezon birinci bölümü sezonlar artık gelmeye başlayacak. Bu birinci sezon birinci bölümü 9 bölüm sonra ikinci sezon geliyor. 9 bölüm sonra da 9. bölümden sonra ikinci sezon gelince işte sonra 10. bölüm yapılıyor. Aa dur, birinci bölüm tam bir ikinci bir sezon, ikinci sezon birinci bölüm, ikinci bölüm tam öyle yapacağız. Yeni karakterler Opel Anti Upgrade'li Titan Kameraman ve TV Man gelecek. TV Man Upgrade 2. Artık bu Greyfurt robot da yenilenecek ve arkadaşlar işte büyük robotumuz bu. Evet, bunu tasarladık da kapak zaman durdurmuş. Artık arkadaşlar bu robot gidecek ve onun yerine Robot 2 gelecek. Greyfurt Robot işte 2 gelecek. Robot 2'yi de bekleyince bu birinci sezonda birinci bölümde gelecek. Birinci sezon birinci sezon birinci bölüm 10 Temmuz'da yayınlanacak. Bence de ben 10 Temmuz'da yayınlamayı unuturum. Yine de olsun, yine unutursam 12 11 Temmuz'da, abi 11 Temmuz'da yayınlayacaktım. Ya da 12 Temmuz'da yaparız. 12 Temmuz'da mega kutular geliyor Brawl Stars'ta, onu biliyorsunuz. Bu video benim yeni sezonlu videomun şeydi. Arkadaşlar burada ben Neon Paragon'da birazcık şeyler yaptım. Shelly yaptım. Cadı Shelly. Burada da Colt var. Çünkü aynı şeyler olmadığı için Colt'u yaptık. Saç yapmaya çalıştım. Saçını illa böyle <laughs> yapabildim. Böyle yaptık. Yeni sezonumuzun karakteri de bu olacak. Zombilerle savaşacak. Onun daha demin öpüşerek mi ısırdı onu? <laughs> Ama olsun arkadaşlar. Bu sezonda 1, 2, 2, 3, 3 karakter geliyor. Bir robot, bir robotun ikinci versiyonu, bir çürük karpuz. Bunun adını ben çürük karpuz koydum ve Anti 2'nin hiç görmediğiniz galiba. Anti 2 bu. Evet. Arkasından birileri saldırınca bıçaklı saplanıyor ve hop hemen ok atıyor. Böyle bir şey. Şurada bir tane kılıcının olduğu yerde bir bombalar var ve elinde var. Böyle mi?
Hemen. Oha, kafasına fırlatmışız. Tamam. Ama artık bu robot gitti. Çöpe bu. Arkadaşlar, bu sezonu kaçırmak istemiyorsanız yeni sezonun şeyini yapacağım. Ondan kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu birinci sezonun ve birinci bölümünün geleceği duyurusuydu bu video. En az çok bir küçük yanlışı bile olmayacak o videonun. Arada böyle şeyler yapıyorum. Duraklatmayı arayıp duraklatmayı bulmaya çalışacağım. Ondan böyle bir video olacak. Arkadaşlar, bye, kanalıma like atmayı abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.